Yasin Demirci'ye ve yönetim kurulu üyelerine buradan istiyorum.
Tavşanlı'da leblebiciler, tuhafiyeciler, kahveciler, elektrikçiler, berberler, marangozlar ve pazarcılar odalarından oluşan Tavşanlı Esnaf Odaları yeni binasına kavuştu. 7 esnaf odasına hizmet verecek olan binanın açılışı için tören gerçekleştirildi.
Hoş geldin. Gündem gelmiştir. Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Selam, hoş geldiniz. Şöyle alalım.
Tabii ki. Mülkiyetini esnafımıza kazandırılan yerinin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Mülkiyeti 7 tane esnaf odamıza kazandırılan yerle ilgili olmak üzere konuşmalarını yapmak üzere iliyle ilçeleriyle 47 esnaf odamızın başkanı Sayın İbrahim Yiğit'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım, İl Emniyet Müdürüm, Sayın Defterdarım, bizi hiç yalnız bırakmayan Ticaret Odamızın çok değerli başkanı, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, yönetim kurulu üyeleri, çok değerli daire müdürlerimiz, Türkiye Elektrikçiler Federasyonu'nun çok değerli başkanı, Eskişehir'den açılışımıza katılan Eskişehir Berberler Odası'nın değerli başkanı, Tavşanlı ilçemizin Kütahya'dan gelen çok değerli oda başkanlarım, esnaf kardeşlerim, değerli basınımız, Tavşanlı 7 odamızın esnaf binasının, hizmet binasının açılışına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Esnaf odalarımız birkaçı başka yerde, birkaçı da bugüne kadar Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi'nin yerinde hizmet veriyorlardı. Buradan da yıllardır esnaf odalarımıza bir nevi hizmet eden Esnaf Kefalet Başkanı Yasin Demirci'ye ve yönetim kurulu üyelerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Bugüne kadar odalarımız orada barındılar, esnafımıza hizmet verdiler. Kendilerine de teşekkür etmek istiyorum. Oda başkanlarımız da umuyorum konuşmuştuk, kendilerine teşekkür etmişlerdir. Bu binanın alınışında da başkanlarımızla istişare ettikten sonra belediye başkanımıza gittik. Odalarımızın Çok büyük bütçesi olan odalar değil. Üyelerimiz, bir odamızın 150-200 üyesi var. Üyenin tamamı aidatını günü gününe tıkır tıkır ödese genel sekreterin maaşını zor karşılıyor odalarımız. Başkanıma konuyu arz ettik. Ben buradan tüm Tavşanlı esnafı ve oda başkanlarım adına Tavşanlı Belediye Başkanımıza hem teşekkür ediyor hem şükranlarımı sunuyorum. Bugün görürsünüz kocaman yürekten bir alkışlıyorum başkanıma da. Aynı şeyi belediye başkanımıza, diğer siyasilere de söylüyorum. 2-3 yıldır, 2,5 yıldır esnaf gerçekten zor günler geçirdi. Bu zor günler bugüne kadar biz nerede gariban var onun yanında olduk. Nerede menzup var onun yanında olduk esnaf olarak. Ama biz zora düştük esnaf olarak pandemi döneminde. Pandemi döneminde, bu zor dönemde kim bizim yanımızda olursa biz de onun yanında olacağız dedik. Bunu da özellikle buradan dile getirmek istiyorum. İnşallah esnaf duasını alan hep kazansın. Esnafın yanında olanın da biz yanında olalım diyoruz. Biraz önce de söyledim. Odalarımızın bütçeleri çok düşük. Hiçbir oda başkanımız bir kuruş oturum ücreti veya maaş almadan hizmet veriyorlar. Ve burada da teşekkür etmek istediğim şu, oda başkanlarımızın tamamı bura alınırken odalarda para olmadığı için ceplerinden ekonomik katkı sağladılar. Ben bir kocaman alkış da onlara istiyorum. Çok teşekkür ediyorum, alkışlıyorum onları. Bu hizmet binamız Tavşanlımıza, Tavşanlı esnafımıza hayır getirsin. Personelimizin de burada güzel hizmetler vermesini nasip etsin diyor. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Mülkiyeti 7 tane esnaf odamıza kazandırılan yerle ilgili olmak üzere Tavşanlı Belediye Başkanımız Mustafa Güler'i kürsüye davet ediyorum.
Onları sevgili misafirler, oda başkanlarımız. İbrahim Başkan'a ben teşekkür etmek istiyorum. Çünkü her ne kadar da belediyenin burada bir katkısı varsa da yani esas başlangıçtaki mali yükün ağırlığını İbrahim Başkan çekti. Tavşanlı'daki odalar adına. Bu çok büyük bir vefadır Tavşanlı adına. O gün söylediği bir konu var. Biz toplantı yapmıştık belediyede. Dedi ki Sayın Başkanım, siz bu konuda bizim elimizden tutarsanız ben de Kütahya'nın diğer odaların adına Tavşanlı'daki oda başkanlarının elinden tutacağım dedi. Burası böyle harmanlanmış, kendi içerisinde bereketlenmiş, hani bohçalanmış bir bina haline geldi. Hani bir şey nasip olacaksa olur derler ya. Biz şu karşıdaki bedesten inşaatını yaptığımız zamanlarda o bedestende kiracı mülkiyet konumunda olan arkadaşlarımız vardı. Dediler ki biz orada yer almak istemiyoruz ama bize bir yer yaparsan yani oradaki mülkiyet hakkından vazgeçeriz dediler. Biz de bedestendeki mülkiyet hakkına sahip bazı arkadaşlarımızın yaklaşık 4-5 tane arkadaş vardı. Onların buradaki hakkını korumak amacıyla böyle bir bina için yola çıktık. Geri kalan kısmı belediye mülkiyetine kaldı ve dolayısıyla odanın da bir yerde şansı açıldı. Yani olacak olan Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah ne diyor? Kün feyekün.
Oğul emrine bakıyor. Benim inancım bu da oldu. Çünkü öncesinde odalarımıza bir çare noktasında zaman zaman bir araya gelmişliğimiz oldu. Daha bu arkadaşlarla birlikte. Her defasında yaşanan hani meşakkatli dönemle birlikte yeni bir çözüm konusunda maalesef elimizi kolumuzu bazen hukuk, bazen prosedürler bağlıyordu. Yani ben bugün Tavşanlı'daki odalarımızın dolayısıyla mensuplarının böyle ileriki dönemlerde, yani çok değil 5-6 ay sonra çok daha değerli bir bölgede yer almalarından ve binalarına orada hizmet vermelerinden dolayı şahsım ve belediye adına da mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Özellikle pandemi dönemi içerisinde hükümetimizin aldığı olağanüstü tedbirler, olağanüstü teşvikler var. Yani devletimiz öyle bir zenginlik, öyle bir babalık gösterdi ki evine ekmek götüremeyen esnafa dedi ki arkadaş ben varım, devlet olarak ben varım. Dolayısıyla bu manada bizler de Tavşanlı Belediyesi olarak oda başkanlarımızla zaman zaman hani hayır kabili, düşüncelerini okuyarak ama rencide etmeden, eksi duruma düşürmeden beraber olma gayretinde bulunduk. Olanın olmayana borcu var. Şimdi adam esnaf diye eğer muhtaç konumuna geldiyse zekat verilmeyecek diye bir durum yok. En yakından başlayın diyor. Yani bu dönemde devletimizin de, milletimizin de, esnaf kardeşlerimizin de bir araya gelerek yapmış olduğu dayanışmanın karşılığı sadakadır, zekattır. Katkı sağlayabilirsek ne mutlu diyoruz. Tavşanlı adı halkı adına mutluluğumu ben ifade ediyorum. Dolayısıyla bu binada Tavşanlı'daki 70.750 vatandaşın aynı zamanda emeği var diyorum. Edilen dualar varsa ki var bu manada, o her bir haneye gidecektir inşallah. Cenab-ı Rabbül Alemin oda başkanlarımıza sağlık versin, sıhhat versin. Zor günlerden geçiyor muyuz? Evet geçiyoruz. Faizler indi. Az önce ben 10 dakika öncesinde haberler duydum. Anında bir takım şeyler kaynaşmaya başladı. Biz bir kavga yapıyoruz şu anda. Yani bir mücadelemiz var. O mücadele ne biliyor musunuz? Bu memleketin gerçek sahipleri kim? Bunun kavgasını yapıyoruz. Dolayısıyla bu kavgada bizler bir ve beraber olacağız. Olanın olmayana borcu var derken bu manada bahsediyorum. Dolayısıyla
Geçin başkanım.
Başkanım emeğin manevi değer. Allah sizden razı olsun.
Bunu da sen ver.
Asla unutmayacağız başkanım.
Başkanım,
Başkanım teşekkür ediyorum.
bizim odamıza ve meslektaşlarımıza desteklerinden dolayı kendine bu plaketi layık gördük.
Burada, Bilal abi burada.
Her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Odamıza böyle bir hizmet binası kazandırdığı için canı gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdi.
Ha, Sayın Müftüm, buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. 7 esnaf odamızın bir araya gelerek kendileri için oluşturmuş olduğu Oda açılışına toplandık. Hayır dualarımızla kendilerine tebriklerimizi sunuyoruz. Sen bu müesseseleri hayırla, bereketle idame ettirmeyi kendilerine nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, şu içinde bulunduğumuz pandemi şartlarında zor günler geçiren esnaf kardeşlerimizin kazançlarına bereket ihsan eyle. Vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Birlik, beraberlik içerisinde şu güzel yurdumuzda huzurlu, refah bir hayat sürmeyi bizlere nasip eyle. Biz kardeşlerimize, devlet ricalimize, bedenlerine sağlık, sıhhat ve afiyet, kazançlarına bereket ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şimdi içeri uçuyoruz. İçeri uçuyoruz. Uçak. Şimdi hakikaten ne yaptığını bilmiyordum. Belediye başkanımızı Öyle değil mi? Beyler bana şöyle yapalım. Bakın ha, lütfen bozmayın.
Ama hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Aleykümselam. Hayırlı olsun. Allah
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Efendim, geçelim, çekin. Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Başladınız. İnşallah. Hayırlısı olsun.
Bir dakika.
Ya şimdi çıksın.
Okullarda
Doğru.
Güzel başkanım. Allah razı olsun.
Görmedim
Abdullah Gül utansın, Abdullah Gül.
Abi ha.